Pet Shop Boys'un ikinci albümü Actually. Bu benim hem plak olarak hem de kaset olarak aldığım ilk Pet Shop Boys albüm. Yani plak olarak acaba hangisini çıkarıp getirsem falan diye düşündüm ama bunda karar kıldım. Plaktan olmasa bile kaseti ben tekrar tekrar çevirip dinledim. Bir şarkısını duymuştum televizyonda. Yanlış hatırlamıyorsam Dream TV'de 80'lerden 90'lardan şarkılar çaldıkları bir program vardı. Eskiciydi galiba programın adı. Yanlış bir şey de söyleyebiliyorum, hatırlamıyorum. Ama orada West End Girls'ü çalmışlardı. Ben de oha bu ne be? Bu gruba bakmam lazım dedim. Yani oturup internetten satın alacağımı. Gittim yaşlı gibi <laughs> plağını aldım. Biz sanırım lisedeydim. Yılını hatırlamıyorum ama 2006-2007 olması lazım. Ne kadar aldığımı unutmuştum. Üstünde yazıyordu 14 liraya almışım. Bence 14 liraya alınabilecek en iyi şeylerden biri. Bu albümde West End Girls yok ama It's a Sin bu albümün içinde. Benim favorim olan King's Cross burada. It Couldn't Happen Here. Yani bu iki şarkı gibi bir tane daha şarkı yapmadı Pet Shop Boys. Heart, yani klibinde Ian McKellen oynuyor. Bu bile yeter. Türkiye baskısı. Dolayısıyla iç zarfı yok. Açılı kapak da değil. Bu kadar bir enformasyona sahibiz. Şarkı listesi ve plak şirketi. Ama güzel. Yani baştan sona sevdiğim albümlerden biri. Pet Shop Boys'un diğer albümlerini de seviyorum. Son bir iki tanesi hariç. Son albümlerini hiç beğenmedim. Kusura bakmasınlar. Ama yani ilk dönem <laughs> bıraktılar müziği muhtemelen.
Çok alındılar şu an.
Ama ilk dönem albümlerinden bu ve bundan sonra çıkmış olan işte Introspective'in de plağı var. Kaset de var, CD'si de var bu arada. Aldığım zaman bulabildiğimde her şeyini alıyorum. Bir de Behavior. Benim en sevdiğim Pet Shop Boys albümleri. Keşke öyle müzik yapmaya devam etseler.